Bu dersimizde Google Play nedir konusuna değineceğiz. Google Play, Android işletim sistemi için ulaşabileceğiniz ücretli veya ücretsiz tüm yazılımların olduğu bir market, yazılım marketi. Yani Apple Store'un Android olan versiyonu diyebiliriz. Ve yine Google Play'de o binlerce indirebileceğiniz ücretli ve ücretsiz, hatta on binlerce programla program bulunuyor. Öncelikle her mobil işletim sisteminde olduğu gibi Android'de de Google Play kullanabilmeniz için bir Google hesabınızın olması lazım. Yani Apple Store'da bir Apple I D'ye ihtiyacınız var. Android işletim sistemini kullanıyorsanız bir Google hesabına ihtiyacınız var. Windows Phone sekiz kullanıyorsanız da bir Microsoft hesabına ihtiyacınız var. Bunların üçünde hepsinde farklı hesap kullanmak zorundasınız. Bunlar hem marketi kullanabilmek için hem de cihazınızın veya birden çok cihaz kullanıyorsanız bunlar arasındaki dosya paylaşımını ve özellik ayar gibi bilgilerin paylaşımı için kullanılan yöntemleri bir hesap üzerinden yapabiliyorlar. Yani faydalı bir işlem olduğunu da söyleyebilirim. Öncelikle Google Play direkt cihaz üzerinden ulaşılabildiği gibi browser üzerinden de rahatlıkla ulaşılabilen bir yapıya sahip. Hemen ana ekranda bulunan Google Play butonuna dokunmamız yeterli olacaktır veya uygulamalar içerisinde de Google Play'e ulaşmamız mümkün olabilir. Hemen Google Play butonuna dokunalım. Öncelikle Google Play Store direkt online çalışması sebebiyle internet bağlantısını veya bir üç G hattınızın e, mobil e, internet bağlantınızın mutlaka olması gerekiyor. Standart olarak ekranda görebildiğiniz gibi birçok yazılım tavsiyesi bulunuyor ve arama yapabiliyorsunuz, indirebilir, satın alabilir ve birçok işlemi, yani bir markette yapabileceğiniz bütün işlemleri yapabilirsiniz. Fakat bahsettiğim gibi öncelikle bir Google hesabına ihtiyacınız var. Hemen ayarlar bölümüne gelelim. Üst bölümden geliyorum ayarlara. Ayarlar bölümü içerisinde listenin altlara geldiğimizde hemen hesaplar kısmı içerisinde gördüğünüz gibi şu anda Google hesabım var, Samsung hesabı var veya hesap ekle kısmından yeni bir hesap ekleyebilirim. Google'ı dokunduğum andan itibaren gördüğünüz gibi oksuakademi et gmail nokta com olarak bir hesap oluşturmuşum. Ve bu hesabın gizlilik ayarlarında hemen alt bölümden rahatlıkla değiştirebilirim. Veya senkronize işlemlerinde hemen tümünü senkronize et gibi dokunduğum andan itibaren mevcut bulut sistemindeki bilgilerle cihazım arasındaki bilgileri senkronize edecektir.
Bu bir buraya girmeniz lazım. Eğer Google hesabınız yoksa mutlaka hesap ekle kısmı üzerinden gördüğünüz gibi hangi hesap türünü istiyorsanız, eklemek istiyorsanız ki Google hesabı burada yeşil olarak belirtiliyor. Yani eklenmiş olarak bildiriliyor. Aynı anda iki Google hesabı eklemeniz doğru bir davranış olmaz. Çünkü Google Play'de indirme konusunda dört yüz üç denilen bir hata alırsınız. Yani download edemezsiniz. E, gezinti yaparsınız fakat download etmede sıkıntılı yapar. Çünkü iki tane hesaptan hangisinin üzerinden indireceğini bilemeyeceğinden dolayı burada böyle bir sıkıntı oluşuyor. O yüzden Gmail hesabını, yani Google hesabınızdan bir tane cihazınıza tanımlamanız doğru bir davranış olacaktır. E-posta olarak seçtiğinizde istediğiniz kadar e-posta adresi tanımlayabilirsiniz. Fakat Google hesabı olarak bir tane tanımlamanız özellikle önemlidir. Hemen tekrar Google Play'i açıyorum. Ve Google Play üzerinde artık sonraki derslerimizde diğer özelliklerine, indirme işlemlerine rahatlıkla bakmamız mümkün olacaktır.